Y K S iki bin yirmi beş tayfa ve Y K S iki bin yirmi beş velileri merhaba. Bu videoda size sınav puanları ile ilgili ve yerleştirme puanları ile ilgili yığınsal dağılımlardan bahsedeceğim. Şimdi iki bin yirmi beş Y K S'nin sınav puanlarına göre baktığımızda T Y T'de, sayısalda, sözelde, eşit ağırlıkta ve dilde beş yüz puan alan kişi sayılarına bakalım. T Y T'de bir kişi, sayısalda bir kişi, sözelde bir kişi, eşit ağırlıkta bir kişi, dilde beş kişi. Ancak arkadaşlar Y K S yerleştirme puanlarına göre baktığımızda da ortaöğretim başarı puanı eklendiği durumda beş yüz elli ve üstü puan alanlarda T Y T'de on dört kişi, sayısalda elli yedi kişi, sözelde bir kişi, eşit ağırlıkta dört kişi, dilde on iki kişi olduğunu görüyoruz. Benzer durumda sınav puanları ile ilgili dört yüz seksen ve üstüne baktığımızda T Y T'de yüz seksen, sayısalda yedi yüz bir, sözelde dört, eşit ağırlıkta otuz iki, dilde altmış altı kişi var. Fakat yerleştirme puanına göre duruma bakarsak beş yüz otuz ve üstü puan alanlar T Y T'de altı yüz bir kişi, sayısalda bin dokuz yüz otuz kişi, sözelde yedi kişi, eşit ağırlıkta elli sekiz kişi, dilde yüz elli bir kişi. beş yüz on ve üstü alanlara baktığımızda T Y T'de üç bin altı yüz kırk sekiz kişi, sayısalda yedi bin seksen bir kişi, sözelde yirmi altı kişi, eşit ağırlıkta iki yüz altmış bir kişi ve dilde beş yüz doksan altı kişi olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla yerleştirme puanlarına göre yığınsal dağılımlara baktığımızda arkadaşlar üst taraflarda çok fazla hareketlilik olmamasına rağmen alt taraflarda fazla bir hareketlilik olacağı gözüküyor. Biraz daha detaylı inceledikten sonra tercihlerle ilgili, aralıklarla ilgili sizlerle videolar paylaşacağım. Hepinize başarılar dilerim.